Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar G T A beşte nasıl para kazanılır? Çok sağlam tüyo vereceğim size. İlk önce bir taksi şirketini arıyoruz. Tabi bilenler şimdi hemen atlayacaklar. Ya bunu biz biliyorduk ya falan diyecekler ama e biliyorsan uygula yani, biz bilmeyenler için zaten söylüyoruz. Atın kuyruğu. Evet. Şimdi arıyoruz arkadaşlar. Korsan taksi.
You got any cabs available?
I'm sending one out right now.
Thank you.
Olur olur hadi. Hadi bakalım. Şimdi taksiyi bekliyoruz. Güzelce. Şimdi oyuna yeni başladınız mesela. Bu oyun zaten bitmez. Hani iki bin on üç yılında çıktı. İşte videoları daha çekiliyor. Saçma saçma şeyler de yapıyorlar. Onları bile izliyor insanlar. Bunu mu izlemeyecekler? Allah aşkına ya. Şu adamı şuradan atıyoruz. Biz taksici oluyoruz.
Nobody needs to get hurt, all right?
Hadi yallah diyoruz buna.
Don't see my right.
Şunu kapatalım güzelce. Oğlum kapansana. Heh. Şimdi bunu kapattıktan sonra şu bizim kornaya basalım.
Any jobs I can pick up?
This is dispatch.
Neredeymiş bu?
I got a job going right now.
Yeah, I got that.
<coughs> Evet. İlk müşterimizi alıyoruz arkadaşlar.
Perfect. They're right around the corner from you.
Şimdi bu müşteriyi aldıktan sonra şimdi şöyle bak göstereceğim size. Manyak para kazanıyorsunuz. Bak hem adamı dolaştırıyoruz. Şöyle göstereceğim. Şu deli manyağı herhalde. Tamam buradayız, burada atla hadi. Şimdi bak ben sana bir Amerika yolculuğu yapacağım arkadaşım. Bak. Ya böyle bir tur yok ya. Bu adamı buradan bir alıyoruz. Anlıyor musun? Şöyle götür. Bu adamı sabah akşam istediğin kadar gezdir. Adamın sesi çıkmıyor sesi. Kaza yapma. İstediğin yere götür bu adamı şimdi. İstediğin yere. Sadece şeye götürme. Direkt bunu neden? Şimdi taksicilikte aslında güzel paralar çıkıyor ama şimdi biliyorsunuz yani oyunu benden daha iyi biliyorsunuzdur ama şimdi bu taksicilik görevini yapıyorsun. Oradan alıyorsun, başka müşteri buluyorsun, o müşteri uzak çıkıyor, oraya gidiyorsun falan. Bunları geçeceksin. Bu yaptığım taktik manyak paralar kazandırıyor. Günde on bin lira para kazanırsın bir saatte.
Bir saatte değil ya. Yarım saatte. on bin dolar az mı ya? Hem şehir turu attırıyorsun, hem reflekslerin gelişiyor. Anladın mı? Şşt! Lan şerefsiz. Nasıl çarptı? Ondan sonra bu refleksler falan çok. Aa, bunlar var ya bak bak bunları nasıl yapacaksın sonra? Ben taksicilikte öğrendim bunları. İnanabiliyor musun? Ya işte böyle. Bu adamı aldık. Fazla kaza da yapmam ben yani. He. Şşt. Aldık. Güzelce götürüyoruz bu manyağı. Gezdiriyoruz abi. Sadece dediğim gibi o sarı yola gitmiyoruz. Onun dediği yola gitmiyoruz. Bunu sabaha kadar, ne sabaha ya, İstiyorsan on sene kullan <laughs> aracı. Hiç kapatma. Gider bu. Şeyi göstereceğim sadece. Ha, şöyle bir şey de var. Daha güzel para kazanmak istiyorsanız bu mil hesabına göre işliyor bunun parası. E şimdi en hızlı da otobanda gittiğimiz için ben otobana çıktım. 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 Otobanda güzelce paramızı kazanıyoruz. Dediğim gibi hem böyle hareketler yapıp hem böyle eğlence. Mesela arkadaşınız geldi yanınızda. Hemen bir tane müşteri bulun. De ki sen bunu gezdir Amerika sokaklarında, anlıyor musun? Şöyle. Yani kaza yapmayın yeter. Çünkü araba takla atar, bir şey olur. Ben geçen gün yaklaşık bir yarım saat adamı gezdirdim gezdirdim. Şurada dağlara çıkarayım dedim adamı. Yanlış anlamayın yani. Dağa çıkarttık ama öyle gezinti. Yanlış anlamasın kalpler. Ondan sonra bir baktım bir tane köprü. Köprüyü tutturamadım. Sen içine düş. Adam oradan in. Haydi yallah gitti adam. Ho, ne yapıyorsun birader? Ondan sonra işte bu adamı dediğim gibi sabah aldınız akşam bırakın. Akşam aldın sabaha bırak. Baktın ki olmuyor, üç gün gezdir. Oyuna göre yani üç gün. Şey olsaydı çok güzel olurdu. Şu olay. Şu şimdi şu quick save var ya, hızlı save. Olsaymış var ya. Ya tadından yenmez ya. Ama olmuyor tabii. Çünkü müşteri var ya arabada. Onu düşünsene böyle böyle gezdireceksin gezdireceksin bırakacaksın, şey sevleyeceksin. Ondan sonra bir daha gezdireceksin, sevleyeceksin, sevleyeceksin, sevleyeceksin. Bir bakmışsın olmuş para elli bin. Güzel olurdu ama dediğim gibi eğer bunu yaparsanız hem refleks geliştireyim derseniz şöyle hani şuralardan şuralardan aralardan girerim, şuradan çıkarım, bunu yaparım, onu yaparım derken böyle refleksler gelişir. Hem Refleks deyip geçme yani. Sadece oyunda değil. Şimdi buradaki ekranda yani bir anda ne yapabilirim? Aklınıza geliyor. Bu gerçekte de böyle yani, hani burada kafanızda kalan bir şey gerçekte de oluyor yani. Hani refleks sadece el çabukluğu değil, beyin çabukluğu yani, hani hızlı düşünme, hızlı karar verme. Onları da geliştiriyor yani bu oyunlar. Emin olun. Böyle gezdiriyoruz abi. Ben fazla uzatmayacağım. Ben e, şuradan döneyim. Adamın gıkı çıkmıyor ya. Ya böyle müşteriye can kurban ya. Ondan sonra şu taksiyi kaldırmak istiyorsan şunları şunları yapıyorsun hızlı giderken. Taksi oradan düşüyor mesela. Her şeyi öğrendim ya, inanamazsın. Bu oyun şeyi, taksicilik açtım yani. Açtım. Birazcık adamı kandırmış gibi oluyorsunuz diye düşünürken adam Amerika sokaklarını gezdiriyoruz ya. Bu kadar Amerika caddelerini. Bak bu tünelden geçecek miydi Allah aşkına? Siz söyleyin ya. Geçmeyecekti. Onun için bu adamı gezdiriyoruz, gezdiriyoruz, gezdiriyoruz. Ondan sonra götürüyoruz. Baktın bugün yarım saat oyun mu oynayacaksın? Al adamı. Bir tane müşteriyi al. Gezdir. Uğraşma yani. Onu alayım. Yok şu bir daha basayım. Bir tane daha müşteri buldum. Yok müşteri parayı ödemiyor, kaçıyor falan. Boş verin bunları. Bunda da kaçıyor. Olabiliyor. Ama öldürüyorsun tabii sonuçta. Alıyorsun paranı. Direkt uza. Böyle güzelce adamı güzelce gezdirdik. Ben bundan herhalde on bin falan kazandım. Canım kızım rahat bıraksa belki yirmi bin falan kazanırım ama o sağ olsun, var olsun. Beni rahat bırakmadığı için baba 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 <laughs> ondan fazla pek şey olmadı. Mesela şimdi bu adamı oraya yan, yerine götürseydim direkt alacağım beş yüz dolar falandı. Yanlış girecek. Yanlış yanlış yanlış. Hop hop. Ya olmadı bak bu. İzleyenlerime rezil oldum şu an. Kaza yaptım. Neyse, ne diyorduk? İşte öyle. Dediğim gibi refleksleriniz artıyor. Hem para kazanmış oluyorsunuz. Hem oyunu açıp işte şuradan al ara adamı gezdir. İstediğin yere götür. Free takılıyorsun. Buradan istersen buradan git. Şuradan istersen şuradan git yani. Hiç fark etmez. Adamın gıkı çıkmıyor garibimin. Bakın şöyle göstereyim kendisini. Canım benim.
Lan. Bak orada oturmuş garibim. Ha. He, bu işler böyle. Şimdi üç yüz beş yüz dolar kazanacaktık. Adamı şöyle bir tur attırdık. En az bin falan kazanırız herhalde diye düşünüyorum. Tabii ben sabah akşam gezdiriyorum onu. Açıyorum müziği. Mesela gece evde olduğumda açıyorum müziği. Oh, hem gece turu atıyorum hem sabah oluyor böyle, sabah güneşi falan, yağmurlu havalar. Ya güzel ya, free oyunları seviyorum böyle işte. Zaten G T A birden beri hayatımızda. G T A bir, iki, üç, dört, beş. Oo! Bir anda şu şeye bakıyordum, haritaya. Uçuyorduk ha. Dostum bir çekilin şuradan. Hop! Arada ol. Ne oldu lan? Allah Allah, müziği çarparken müzik mi açtım ben? O nasıl oldu lan? Allah Allah. Abi kalabalıkta böyle hızlı gidiyoruz. Ama hızlı gitmem lazım çünkü size göstereyim ne kadar para kazandığımı. Biraz ondan acele ediyorum. Dediğim gibi bak şimdi birileri illaki çıkar der ki ya zaten biz biliyorduk onu falan. E biliyorsan yap yani. Hani ben bilmeyenler için konuşuyorum. Bak bilmeyenler için çekiyorum yani. Hani artistlik yapmana gerek yok. Evet. Sonuna yaklaştık. İyi, kazasız belasız götürüyoruz. Biraz kaza olur. Fazla kaza göz çıkarmaz. Hop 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 hop. Hayvan herif. Görmüyor musun biz geliyoruz? Öküz olmuş bu millet ya. Adamı getirdik buraya. Şimdi kaçmasın bu.
You just be hoeing for that devil.
Ayıp ediyorum birader. bin iki yüz doksan beş lira. Yani bak adam hiçbir şey demedi. Kazandık. Bereket versin. yetmiş yedi bin param oldu.
Evet arkadaşlar, bunu göstermiş oldum. Böyle böyle paralar kazanabilirsiniz. on bin dolar, yirmi bin dolar, istediğiniz kadar gezdirin dediğim gibi bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya.
Call just came in. Who wants to do a pickup right now?
Yok yok istemiyoruz abi, sağ olasın. Şeyi soruyor da müşteri var falan fıstık. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.